Merhabalar. Bebe yağı ve pastelli bir deneme yaptım. Daha önce bir yerden duymuştum. Önce güneşimizi çizdik. Sonra etrafını sarıyla boyamaya başladım. Kullandığım boyalar sarı, kırmızı, mavi ve siyah. Çizgisel bir şekilde boyuyorum. Fazla boya harcamaya gerek yok. Çünkü az sonra bebe yağıyla karıştıracağım. Burada boyarken sarı ile kırmızının bir kısmını üst üste boyuyorum. Daha sonra kırmızıyla maviyi biraz karıştırdıktan sonra maviye devam ediyorum. Evet. Boş yerleri azıcık boyayalım. Şimdi siyahla boyuyoruz kalan yerleri. Mavi bittikten sonra. Evet, bakın kırmızıyla sarıyı, sarıyla pardon kırmızıyla maviyi karıştırıyorum. Şimdi bebe yağı var elimde. Her yerin bebe yağını sıkıyorum. Daha sonra bunu sarıdan başlayarak siyaha doğru, eğer siyahtan başlarsak diğer renkleri kirlendiririz. Bunu bebe yağı ile ıslattıktan sonra fırçayla dağıtıyorum. Yalnız burada bir hatam oldu. Çok acele ettim. Siz acele etmeyin. Aslında bebe yağını sıktıktan sonra 1-2 dakika yumuşamasını beklemek gerekiyor. Fırçayı ara ara yıkayıp peçeteyle kuruladım ki tekrar tekrar yaptığımda kirlenmesin. Evet, çok beyaz kalan yerleri bebe yağının üstünden tekrar pastel boyayla geçiyorum. Fırçayla iyice dağıtalım. Dediğim gibi birazcık yağın boyayı eritmesini beklememiz lazım. Acele etmiyoruz. Benim yaptığım hataya düşmeyin. İyice renkleri birbirine karıştırıyorum. O sarı kırmızıyı karıştırıp kırmızıyı maviyi karıştırdığım yerlerde bir geçiş tonu elde etmeye çalıştım. Resmin sol tarafı biraz yamuk gibi olduğu için oraları maviyle kırmızıyla genişletmeye çalışıyorum. Bakalım nasıl bir şey çıkacak.
Şimdi çiçeklerimizi çizelim. Burada kurumasını beklemem gerekiyor muydu bilmiyorum ama yine de fena olmadı. Birkaç tane çiçek çizeyim ben oraya. Deve tabanı mı deniyor, ne deniyor? Çiçeğin ismini de bilmiyorum ama. Abone olmayı unutmayın. İleride umarım daha güzel videolar çekeceğim. Şimdi çektiğim videoları pek beğenmiyorum. Siz beğeniyorsanız teşekkür ederim. Birçok çiçek çizelim. Ama güneşimizi kaybetmeyelim ha. Orada bir hata oldu. Onu beyazla düzeltmeye çalışıyorum. Evet, bayağı düzeldi. Şimdi bir kuş yapmaya çalıştım. Ama bozuldu. İstediğim gibi bir kuş olmadığı için onu peçeteyle sildim. Tabii orası karardı. Beyazla biraz üstünden gittim. Sonra maviyle, kırmızıyla. İşte resmimiz böyle. Hoşça kalın.